Full Enerji'ye hoş geldiniz. Beşiktaş'ın transfer gündemini konuşuyoruz. 8+6 yabancı oyuncu konusunda kararını verdi federasyon biliyorsunuz. Durum böyle olunca Beşiktaş da yabancı transferi konusunda biraz frene bastı. Daha çok Türk oyunculara yönelmiş durumda. Takip ediyorsunuz mutlaka, Abdülkerim Bardakçı ve Arda Kızıldağ şu anda Beşiktaş'ın gündeminde olan yerli oyuncular. Sergen Yalçın'la da görüşmeler devam ediyor. Hocanın bir yıllık kontrat beklentisi var. Bunun dışında transferin altını çizmekte. İlk 11'e tam 7 oyuncu transfer edilmesini istiyor. Üstelik bunların nokta atışı üst düzey oyuncular olmasını beklemekte. Aboubakar ve Cenk Tosun takımdan ayrıldığı için transferin ilk etapta forvet bölgesine yapılmasını istiyor ve hatta bu oyunculardan bir tanesinin mutlaka ama mutlaka Şampiyonlar Ligi tecrübesine sahip olmasını istiyor Sergen Hoca. Bu konuda da bildiğiniz üzere Diego Costa'nın ismi ön plana çıkmış durumda. Peki Sergen Hoca hangi bölgelere takviye istiyor? 2 stoper istemekte, bir orta saha, 2 kanat oyuncusu, 2 forvet. Geçen sene üstün performans sergileyen Rosier ve Ghezzal'ın da tekrar takıma katılmasını istiyor. Haksız da sayılmaz. Bunun dışında Ersin, Larin ve Ljajic'e teklifler var biliyorsunuz. Bu 3 oyuncu takımdan ayrılırsa bunların yerini dolduracak yine üst düzey oyuncuların kadroya katılmasını bekliyor. Bu konuda görüşünü bildiriyor Sergen Hoca. Peki Beşiktaş'ın transfer gündeminde hangi oyuncular var? Kimler Beşiktaş'la Kara Kartal'la anılmakta? Medyada yazılıp çizilen oyuncular var. Scout ekibinin bulduğu oyuncular var. Menajerlerin, yönetimin ve Sergen Hoca'nın önüne getirdiği isimler var. Gelin hep birlikte Beşiktaş'ta kimler anılıyor, kimler konuşuluyor, kimler yazılıp çiziliyor birlikte izlemeye başlayalım. Bu arada videomuza geçmeden önce tüm Beşiktaşlıların kanalımıza abone olmasını bekliyoruz. Destekleriniz bizim için çok ama çok önemli.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Buna aslında gerek yoktu ya. Neyse, iyi seyirler diliyoruz. Josef de Souza'nın yanına nokta transfer yapmak istiyor Beşiktaş ve uzun süredir gündeminde tuttuğu Fernando Lucas Martins'ten olumlu yanıt alınmış durumda. Çin'in Beijing Guoan takımında oynayan ancak vize problemleri sebebiyle bu takımdan ayrılmak istiyor 29 yaşındaki Brezilyalı futbolcu. Beşiktaş'ta oynamak isterim diyerek yapılan teklifi de değerlendirmeye almış bulunmakta. 3 yıllık kontrat ve 1,5 ile 1,8 milyon euro arasında bir maaş üzerinde görüşüldüğü söyleniyor. Ekstra bir bonservis bedeli ise ödenmeyecek. Kariyerine Brezilya'nın Grêmio takımında başlamıştı oyuncu. Sonrasında ise Shakhtar Donetsk, Sampdoria, Spartak Moskova ve Beijing Guoan'da ter döktü. Fernando Lucas Martins Brezilya milli takım formasını da 8 kez sırtına geçirdi. Siyah beyazlar İtalyan ekibi Napoli'de forma giyen 24 yaşındaki sağ kanat oyuncusu Adam Ounas için harekat başlattı. Siyah beyazlı yönetimin önümüzdeki hafta Napoli ile pazarlık masasına oturması bekleniyor. Cezayirli Yıldız geçtiğimiz sezon İtalyan ekibi Crotone'da kiralık olarak forma giymişti. Napoli ile sözleşmesi 2022 yılında sona erecek Ounas'ın ve kulübünden ayrılmaya sıcak baktığı söyleniyor. Genç Yıldız 2017 yılında Bordeaux'dan Napoli'ye transfer oldu ama sürekli başka takımlara kiralandı. Ounas orta sahanın sağında, solunda ve forvet arkasında oynayabilmekte. Cezayirli genç yetenek milli takımda da 14 kez forma giydi ve 4 gole imza attı. Adam Ounas'ın piyasa değeri ise 8 milyon euro.
Yeni sezon için transfer çalışmalarını sürdürüyor Beşiktaş, özellikle hücum hattına bir takviye gerçekleştirmek istenmekte. Sevilla'dan Luuk de Jong'un transferi için görüşmelerin başlandığı söyleniyor. Daha önce de ilgisi vardı Beşiktaş'ın bu oyuncuya, sonra maliyetler sebebiyle rafa kalkmıştı. Ama şimdi de Jong defteri tekrar açılmış durumda. İspanya As gazetesinin haberine göre De Jong için Beşiktaş oyuncunun menajeri Luis Laros'la bir görüşme gerçekleştirdi. Beşiktaş'ın oyuncuya cazip bir sözleşme teklifinde bulunduğu belirtilmekte. Beşiktaş'ın oyuncuya sunduğu bu teklife rağmen Sevilla'nın bonservis talebini açması gerektiği aktarılmakta. İstanbul'dan gelen haberlerse oyuncunun kiralık olarak kadroya katılması hedeflendiği yönünde. Bu sezon Sevilla formasıyla toplam 48 maçta görev yapan 30 yaşındaki forvet 9 gol 1 asistlik skor katkısı sağladı. Manchester United, Arsenal ve İngiltere milli takım formalarını giyen 30 yaşındaki Danny Welbeck geçen sezon Brighton'da oynadığı 24 maçta 6 gol 3 asist yaptı. Beşiktaş bu oyuncuyu istiyor. Evet, İngiliz yıldızın transferi haftaya netleşmiş olacak. Suudi Arabistan'ın Al Nassr takımına transfer olan Vincent Aboubakar'ın yerine santrafor arıyor Beşiktaş yönetimi biliyorsunuz ve gözünü İngiltere Premier Ligi'ne çevirmiş durumda. Siyah beyazlar geçen sezon Brighton takımında forma giyen Danny Welbeck'i transfer etmek için çalışmalara başladı. Beşiktaş kulübü dış transfer sorumlusu Erdal Torunoğulları Brighton'la sözleşmesi sona eren 30 yaşındaki futbolcuyla görüşerek teklifini sundu. Öneriye sıcak baktığını ancak konuyu yakınlarıyla görüşmesi gerektiğini bildiren Welbeck cevap için bir hafta düşünme süresi istedi. Tüm kulvarlarda başarısız bir sezon geçiren Liverpool birçok oyuncusuyla yolları ayırma kararı aldı. Bu oyunculardan biri de Divock Origi. Bu sezon çıktığı 17 maçta sadece bir gol ve 2 asist yapan Origi'nin bir sezon daha sözleşmesi bulunuyor. Bundan dolayı Liverpool'un 26 yaşındaki golcüyü kiralık olarak başka bir takıma gönderebileceği söyleniyor. Ada basınında yer alan haberlere göre senelik 3,5 milyon euro maaşı olan Belçikalı yıldızla ilgilenen kulüpler arasında Beşiktaş'ta yer almakta. Ancak yüksek maaş yükünden dolayı siyah beyazlı ekibin farklı bir teklifinin olması beklenmekte. Yaşanan son gelişmeler doğrultusunda Origi'nin 3,5 milyon euro olan maaşının yarısını Kara Kartal, diğer yarısını ise Liverpool'un ödemesi hedefleniyor. Eğer taraflar bu konuda el sıkışırsa imzalar için adımlar atılacak. Öte yandan Sergen Yalçın'ın Devler Ligi sebebiyle Origi'yi kadroda görmeyi bir hayli istediği bildirildi. Beşiktaş'ın Boavista'da oynayan Nijeryalı stoper Chidozie Awaziem'le ilgilendiği iddia edilmişti ve 24 yaşındaki futbolcunun menajeri Graham Haydon Beşiktaş'ın ilgisini doğrulamış bulunmakta. Gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak Beşiktaş biliyorsunuz ve kadrosunu güçlendirmek için ince eleyip sık dokumaya devam ediyor. Forvet ve savunma hattına öncelik vermiş durumda Kara Kartal. Hatırlayanlar olabilir belki aranızda, Süper Lig'de 2018-2019 sezonunda Rizespor formasıyla mücadele etmişti bu oyuncu. Geçtiğimiz sezonda ise Portekiz ekibi Boavista'da oynadı. 29 maça çıkan 1.89'luk stoper için Boavista Porto'ya 5 milyon euro bonservis bedeli ödemişti.
Siyah beyazlarda transfer çalışmaları devam ediyor. Sergen Yalçın'la yola devam edecek Beşiktaş ve teknik direktörün raporu doğrultusunda forvet hattına takviye yapılacak. Özellikle Aboubakar'ın takımdan ayrılmasından sonra iki forvet takviyesi yapmayı planlıyor Beşiktaş. Öne çıkan isimse Mame Diouf. Senegalli golcünün Hatayspor'la olan sözleşmesinde bir yılda opsiyon bulunmasına rağmen 1 milyon euroya serbest kalır maddesi de mevcut. Sergen Yalçın 33 yaşındaki futbolcuyu ikinci santrafor düşüncesiyle değerlendirmeyi planlıyor. Mame Diouf geçtiğimiz sezon Hatayspor'da 38 maçta 19 gol 5 asistlik performans sergileyerek tüm dikkatleri üzerine çekmişti. Daha önce Larin'in transferinde başrol oynamıştı Atiba biliyorsunuz. Şimdi de sağ bek için yeni bir isim önerdi. Rosier konusunda çalışmalar devam ediyor fakat bonservisinin alınmama ihtimaline karşı vatandaşı Zachary Guillard'ı tavsiye etmiş bulunmakta Atiba. Evet, Zachary Guillard'ın genç yaşı sebebiyle takıma büyük bir katkı verebileceği söyleniyor. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde MLS Ligi ekiplerinden Montreal forması giyiyor 22 yaşındaki oyuncu. Sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Bundan dolayı maliyetinin bir hayli düşük olacağı söyleniyor. Beşiktaş'ta kaleci transferi için Ukrayna Sport 24 TV'den flash bir iddia geldi. İddiaya göre siyah beyazlar Real Madrid'in yedek kalecisi Lunin'i kiralamak için harekete geçti. Evet, haberde Ukraynalı kalecinin kendisini Beşiktaş'la Devler Ligi arenasında göstererek Real Madrid'in vazgeçilmezlerinden biri olmayı hedeflediği bildirildi. Öte yandan 22 yaşındaki genç file bekçisi için Beşiktaş'ın yanı sıra Malaga'nın da ilgisi olduğu aktarılmakta. Andriy Lunin bakalım yolu İstanbul'a düşecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Euro 2020'de vitrine çıkan Makedon sol bek Ezgjan Alioski'ye Galatasaray'dan sonra Beşiktaş'ın da ilgisi artmış bulunmakta. Kara Kartal'ın oyuncunun menajerlik şirketiyle temasa geçtiği konuşulmakta. Trabzonspor da oyuncu için daha önce araştırma yapmıştı fakat şartları ağır bulunca transferden vazgeçmişti. Rusya'nın güçlü ekibi CSKA Moskova yıllık 2,5 milyon euro önermiş ancak oyuncu diğer takımlardan gelecek teklifleri de bekleme kararı almıştı. Evet, Euro 2020 sonrası adresi belli olacak bu oyuncunun. Leeds United'la 30 Haziran'da sözleşmesi sona erecek. Bonservisini eline alacak olması Beşiktaş adına bu transferi mümkün kılmakta. Siyah beyazlar nokta transferlerle kadrosunu güçlendirme adına çalışmalarına başlamış durumda. Kara Kartal'da gündeme gelen son isimse Nabil Bentaleb. Cezayir basını yıldız futbolcu ile ilgili sürpriz bir iddia ortaya attı. Beşiktaş daha önce de bu oyuncu istemiş fakat transferi gerçekleşmemişti. 6, 8 ve 10 numara oynayabilmekte. Tecrübeli oyuncu için Beşiktaş'ın tekrar devreye girdiği iddia edilmekte. Haberde transferin yakın zamanda biteceği de aktarılmakta. Almanya Bundesliga'dan düşen Schalke 04'te sezonu tamamladı Cezayirli futbolcu. 30 Haziran'da da sözleşmesi sona eriyor. Nabil Bentaleb'in 2 milyon euroluk piyasa değeri bulunmakta.
İtalya'nın Torino takımında oynayan ve daha önceki senelerde Beşiktaş'ın tüm ısrarlarına rağmen alamadığı forvet oyuncusu Simone Zaza bu kez menajerler tarafından Beşiktaş'a tavsiye edildi. Buradaki en önemli etkenin ise Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak olması. Futbolcunun da bu dev turnuvada boy gösterme hayali bulunmakta. Bu sezon 29 maçta 6 gol atma başarısını gösterdi ve 2023 yılına kadar sözleşmesi var Torino'yla. Simone Zaza'nın kiralık olarak Beşiktaş'a kazandırılabileceği konuşulmakta. Son kararı Sergen Yalçın verecek. Ve videomuzun sonuna geldik. Beşiktaş'ın transfer gündeminde hangi oyuncular var, hangi isimler ön plana çıkmakta? Bunları sizlerle beraber izledik, değerlendirdik. Bir başka videoda görüşmek üzere diyoruz. Bu arada tüm Beşiktaşları kanalımıza abone olmaya bekliyoruz. Destekleriniz bizim için çok ama çok önemli. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.